Pişt! Ayaz! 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 Pencereyi aç! Ha, açsana! Ayaz bak getirtme beni oraya. Kırarım o camı biliyorsun. Açsana!
Ya ne var Öykü, ne var? Git diyorum. Üf, nesini anlamıyorsun bunun? Senden uzak durmaya çalışıyorum. Lütfen git.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Beni dinleyeceksin. Şimdiye kadar hep sen konuştun, ben sustum. Şimdi beni dinleyeceksin. Şu halime bak. Sırılsıklam oldum. Bunların hepsi senin için. Zaten ben sana sırılsıklam aşk. Bir dakika. Ben bir şey hazırlamıştım zaten. Ay şansıma ya. Ne yapalım? Artık ezberden söyleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Yapıştın sen kene gibi. Git desem de gitmezsin ki. Uyuz Ayaz senin adın. Kasların var balon gibi. Yanında hep birileri, Kübra Alev gibileri. Uyuz Ayaz senin adın. Huyların hep öküz gibi. Ama taksi kapısında ellerimiz değdi orada. Kalbim küt küt atarken dedim bir şey var bu adamda. Yıldızların altında tek bir dileğim vardı aslında. Kalbim pır pır atarken Seni diledim ben o anda. Başımın belasısın. Ah başımın tatlı belasısın. İtiraf ediyorum. Uyuz Ayaz. Kahramanımsın. Sen benim eksik yanımsın. Ve sen iyi ki varsın. İtiraf ediyorum. Uyuz Ayaz. Sen benim kahramanımsın. Seni çok kırdım biliyorum. Sen elinden gelen her şeyi yaptın. Ben durdum, sustum. Ama ben anladım. Ben sensiz yapamıyorum. Çok güzel bir şey kaybetmek üzereyim, farkındayım. Ama bunun olmaması için elimden geleni yapacağım. Göreceksin. Ayaz, bana bir şans daha verir misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.